Nutella'nın başarısının sırrı özenle seçilmiş, güvenilir ve yüksek kaliteli ham maddelerin uzmanlıkla bir araya getirilmesinde gizli. Örneğin Nutella'da kullanılan palm yağı yüksek kalite ve güvenilirlikte bir bitkisel yağdır ve Ferrero'nun 50 yıllık deneyim ve uzmanlığıyla ileri teknolojide işlenir. Sadece taze meyvelerden sıkılarak elde edilir ve kendi tesislerimizde kontrollü ısılarda işlenir. Bu nedenle Nutella'nın palm yağı en az diğer kaliteli bitkisel yağlar kadar kaliteli ve güvenlidir. Nutella'da kullandığımız bitkisel yağ %100 sürdürülebilir ve izlenebilir palm yağıdır. Uluslararası Çevre Kuruluşu Greenpeace gibi örgütler ve orman tahribatının önlenmesi için kurulan Palm Oil Innovation grubun üyeleri bizim ormanları koruma çalışmalarımızı takdir etmektedirler. Palm yağı, Nutella'nın sürülebilir kremsi yapısını sağlayan en iyi alternatiftir. Ayrıca Nutella'nın tarifindeki kakao ve fındığın aroma ve tatlarının daha belirgin olmasına katkı sağlar. Ferrero olarak bizim için kalite, tüketicilere gösterdiğimiz saygının en büyük kanıtıdır.